Genel ediş getir beceri.
Salih Kaya, Şanlıurfa, Viranşehir'de oturuyorum. Gölcük Köyü'nde ikamet ediyorum. Benim burada kendi arazilerimiz, burası mera alanıdır. Mera alanını bir şekilde tapuya çevirmişler. 319 nolu parseli tapuya çevirmişler. Önce meraydı. Ama maalesef bazı kişiler kendi çıkarları için, kendi menfaatleri için tapuya çevirdiler. Ve hayvancılıkları öldürüyorlar. Bizim gelirimiz, köyümüzün geliri hepsi hayvancılıktır.
Su kaynakları kapatıyor.
Kalyoncu firmasının taşeronu Paykent, yani Cihan Paydaş. Sayın Cumhurbaşkanımızın ismini vererek, Selçuk Bayraktar'ın ismini vererek, valinin ismini vererek, İçişler Bakanı'nın ismini vererek ve İl Jandarma Komutanı'nın ismini vererek milleti, köyü tehdit ediyor. Bizzat bana söyledi bunu. Ve ben bundan da eminim. Ama hiçbir tanesinin haberi yoktur bundan. Ve bunu bir an önce araştırmasını istiyorum.
Ben bu köydeyim. 32 yıldır ben bu köyü almışım. Bir parseli de bunu ben üç kağıtçılıkta saklayarak bir tapuya çevirmiş. Bu 32 yıldır benim zürriyetimdir. 32 yıldır bizim hayvancılığımızı buradan suyu, yolunu hepsi de kapanmış. Biz bu
Gölcük Köyü'nde oturuyorum. Aynı zamanda yetiştiricilerimizin veteriner hekimi olarak burada bulunuyorum. Köyümüzde 21 bin küçükbaş, 500 büyükbaş hayvan yetiştirilmektedir. Görüldüğü üzere buraya kurulmaya çalışılan güneş enerji sistemi 2,5 kilometre genişliğindeki büyük bir alanı kaplamaktadır. Bu alan meralarımızı kaplamakla kalmıyor. Aynı zamanda bölgenin tek su kaynağı olan dere suyuyla bağlantımızı tamamen kesmektedir.
Sit alanı.
Burada çalışan kepçeler burada topladığı taşları toplayıp dere suyuna bırakıyorlar.
Sit alanın içindedir.
İkinci önemli husus burası birinci arkeolojik derece sit alanıdır. Biz bunu mahkemeye verdik. Herhangi bir sonuç alamadık henüz ve burası tahrip ediliyor. Bizim yetkililerden ricamız buranın iptal edilmesidir. Bu projenin iptal edilmesidir. Teşekkür ediyorum.
Araştırılması.
Alanın büyük Cumhurbaşkanımıza ve belediye başkanımıza ve valiliğimize seslendiriyoruz, rica ediyoruz. Bunu iptal etmemesi, eğer eline gelirse hemen iptal etmesi gerekir. Çünkü hayvanlarımız ve çocuklarımız ve bütün insanlarımızı burada rızkı kesiliyorlar. Hepimiz bu derenin kaynak suyunun üzerindeyiz. Bütün hayvanlarımız birlikte. Biz burada çalışıyoruz. Burada hayvan besleniyoruz. Bunu büyüklerimize seslendiriyoruz. Tekrar Cumhurbaşkanımıza seslendiriyoruz. Mutlaka eğer eline bir şey gelirse hemen iptal etsinler. İptal etmesen gelsin biz köyümüzü veririz ya da bu tapuyu bize versinler.
Ya işte beslen ne için buraya gelmiş?
Abi ya ne konuya ne konuya bir.
Madem ki bu
Abi bak, yıllardan beri biz burayı, bu merayı kullanmaktayız. Ailelerimizle beraber yıllardan beri bak, dedelerimiz kaldı bak. Çünkü bak dedelerimiz Urfa'da İsot tarlası gitti diye canlarını verdi. Burada Rusya'ya geldi diye biz de mera için dedelerimiz canlarını verdi. Biz burada yaşamaktayız. Çok aile, kaç köy buraya bağlıyız. Bak su yatakları 3 kilometre boyu bak buraya hepsi kapatmış. Şimdi bak ben keçilerim orada bak keçilerim suya gideceğim. Bak nereden gideceğim acaba? Ben 9 çocuk bakıyorum. 11 ailem var. Biz neyle geçeceğiz? Çocuklarımız gidip orada uyuşturucu mu sokaklarda şey yapsınlar? Kötü yollara mı başvursunlar?
Sıra mı satacağız?
Biz ne yapacağız yani? Yetkililerimize, Cumhurbaşkanımıza ve bütün yetkililere sesleniyorum. Rica ediyorum. Lütfen buraya bir el atsınlar. Bu şey, bu hileli ortaya çıkarsınlar. Lütfen. Rica ediyorum, söylediklerim bu kadar.
Bu Suriye değil, bu layık Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Selam olsun bütün büyüklerimize.
Mikail Tokgöz, mahalle muhtarıyım. Burada yapılan inşaattan ciddi anlamında rahatsızız. Toplum olarak da rahatsızız. Bizim tek geçim kaynağımız hayvancılıktır ve hayvancılık da burada yapılan proje hayvancılıkla derenin ağzını kapattılar. Suyla ilişkimizi kestiler, yaşam kaynağımızı kestiler. Bunun için ciddi anlamında rahatsızız. Bölgede sorduğum, soruşturduğumuzda 2500 dönümlük tek parça halinde hiçbir tapulu alan yokken birden burası tapulu alana dönüştü.
Aynen.
Ve bu tapulu alana dönüşmesi ve bunların sorgusuz sualsız gelip nereye kadar gideceği belli olmadan ve nerede duracağı hiç belli olmadan, bize hiçbir doğru düzgün açıklama yapmadan, köylü adına hiçbir şekilde kimse gelip şey yapmadan, açıklama yapmadan, sormadan, soruşturmadan böylece gördüğünüz gibi bölgeye girmişler ve nerede duracağı inan hiçbir şekilde bilgimiz yok.
Sorun.
Muhtar olarak benim de bilgim yok. Nerede duracaklarını hiç bilmiyoruz. Belki yarın öbür gün köyün içine de gelecekler. Köylü halk, köylü olarak biz bu durumdan çok ciddi anlamda rahatsızız. Yarın bizim evlerimizi de bozabilecekler. Çünkü bu görüntüye baktığında insanın gerçekten canı acıyor. Aynı zamanda bulunduğumuz yer site alanıdır. Site alanı da bozmuşlar. Yarın öbür gün burası açıklandığında belki daha da alan genişlenecek ve bu alanı da etkileyecekler.
Köyü dibine kadar gelir.
Hiçbir şekilde bu alanı şey yapmayacaklar.
Hiç seni tanımıyorum.
Ondan sonra yaklaşık 20 bin küçükbaş hayvan bölgede bulunuyor.
21 bin net, 21.500 net tespitli olan.
Hatta 20 binin üzerindedir. Ve bir sonraki
5.000 de